Değerli arkadaşlar, Kenan Başkanıma teşekkür ediyorum. Kenan Başkanıma teşekkür ediyorum. Kıymetli basın mensupları, Enerji Bir-Sen ailesi adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kenan Başkanımız personel servisi, lojman kira artışı ve fazla çalışma ücreti konularına değindi. Tekrar olmaması adına bu konu başlıklarına çok fazla değinmeyeceğim. Kamu görevlilerimiz mevcut sorunların çözülmesini beklerken yeni sorunlar üretip önümüze koyuluyor. Merak ediyorum. 20 yılda yapılan iyileştirmeler, 20 yılda atılan adımlar nasıl oluyor da bir günde geri alınıyor? Hukuk düzeni yıkılıyor. Kimsenin bu duruma sesini yükseltmeyeceğini mi sanıyorsunuz? Bütün herkes yapılanın yanlış olduğunu söylüyor. Bütün emekçiler sahada, bütün emek örgütleri meydanlarda.
Örgütlüyüz, güçlüyüz, kazanacağız.
Örgütlüyüz, güçlüyüz, kazanacağız. Örgütlüyüz, güçlüyüz, kazanacağız.
Ortada bir adaletsizlik var. Fakat bu adaletsizlik görülmüyor. Çözüm üretmek için enerji harcanmıyor. Bu kazanımlar kolay mı elde edildi sanıyorsunuz? 7 defa toplu sözleşme yaptık. 7 defa bakan değişti. Yetkili Memur-Sen ve sendikalar olarak 1007 kazanım elde ettik. Kimse zannetmesin ki bu kazanımlar bir günde oldu. Kimse zannetmesin ki bu kazanımlar bir genelgeyle geri alınabilir. Memurlar dün mücadeleyle elde ettiklerini bugün sahada da sonuna kadar savunur. Kazanımlarımız tasarruf genelgesi veya idari işlemlerle engellenemez.
Tasarruf emekten yapılamaz.
Tasarruf emekten yapılamaz. Tasarruf emekten yapılamaz.
Bütün hizmet kollarımız ayrı ayrı sahada. Tek bir madde değil, onlarca maddemiz engellemeye çalışılıyor. Bizim de susup oturmamız bekleniyor. Kimse kusura bakmasın. Ne susacağız ne de oturup bekleyeceğiz. Ekmeğimiz ve alın terimiz için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Arkamızdaki binada bulunan Maliye Bakanlığı temsilcileri toplu sözleşmenin her maddesi imza altına alırken bizzat oradaydılar.
Masada kazanımlarımızı engelleyemediler. Sahada genelge ile engelleyeceklerini zannettiler. İşveren heyetinin başkanı, Çalışma Bakanı da oradaydı. Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı da oradaydı. Cumhurbaşkanlığı Personel Prensipler Genel Müdürlüğü de oradaydı. Madem toplu sözleşme metinlerine bir itirazınız vardı, o gün neden sessiz kalıp bugün de bürokratik ayak oyunlarıyla toplu sözleşmeyi engellemeye çalışıyorsunuz?
Attığın imzanın arkasında dur.
Attığın imzanın arkasında dur. Attığın imzanın arkasında dur.
Allah aşkına soruyorum. Bugüne kadarki kazanımlar maliyet miydi, israf mıydı? Yoksa kamu görevlilerinin emeğinin, alın terinin karşılığı mıydı? Yine soruyorum Allah aşkına, Türkiye gibi insana ve emeğe değer veren bir devlet nasıl olur da emeğe ve alın terine verilen ücreti maliyet olarak görür, israf olarak tanımlar, bir de üzerine tasarruf tedbirleri yayınlar. Bir bürokratın bindiği araç maliyet olarak görülmüyor da 30 kamu görevlisinin bindiği servis mi maliyet olarak görülüyor? Keyfinize göre kullandığınız makam araçlarınızdan vazgeçemiyorsunuz. Sadece işe gelip gitmek için kullanılan servislere mi göz diktiniz? Toplu sözleşme masasında teknik personele zam vermemek için direniyorsunuz. Masanın dışında kendinize iki defa katmerli zam alıyorsunuz. 12 yıldır verilen koruyucu giyimi engellemek için bile 12 yıldır verilen koruyucu giyimi engellemek için bile yazı üstüne yazı yazıyorsunuz. Kendinize gelince huzur hakkını %300 artırıyorsunuz. Böyle yaparsanız ne çalışma hayatında barış kalır, ne çalışanlar arasında huzur kalır, ne de emekçiler size huzur verir. Mart ayından beri emekçiler sendikalı olmasın diye toplu sözleşme ikramiyesi yanlışından dönmüyorsunuz. Örgütlü toplumdan korkuyorsunuz. Sendika üyesi kamu görevlisinin cebinden 3 aydır 345 lirayı alıyorsunuz. Geçmiş kayıpların da telafi edilerek bu yanlıştan acilen dönülmesi gerektiğini söylüyoruz.
12 yıldır kesintisiz ve sorunsuz uygulanan koruyucu giyim Maliye Bakanlığı'ndaki bürokratlar ile engelleniyor. Toplu sözleşme masasında elimizden alamadıklarını yetkilerini de aşarak talimat ve tehdit içeren yazılarla almaya çalıştılar. Bunu beceremeyeceklerini anlayınca tasarruf genelgesinin içine eklediler. Soruyorum, Maliye Bakanlığı'ndakiler koruyucu giyim alsaydı tasarruf genelgesini buna ekler miydi?
Eklemezdi, hayır.
Eklemezdi. Çünkü masada bizim alamadığımız siz neden alıyorsunuz diye açıkça ifade ettiler. İstiyorlar ki ne verileceğine, nasıl verileceğine, kime verileceğine sadece Maliye Bakanlığı karar versin. Sendikalar bypass edilsin, her işe biz karar verelim, bürokratik oligarşimizi sürdürelim. Kimse kusura bakmasın, biz buna müsaade etmeyiz. Koruyucu giyim hakkımız engellenemez, bürokrasinin tasarrufuna ve keyfine bırakılamaz. Toplu sözleşme masası dışında çalışma hayatını paramparça edecek düzenlemeler yaptılar.
Bürokratlar bir oldu, ortak akıl yok oldu.
Bürokratlar bir oldu, ortak akıl yok oldu. Bürokratlar bir oldu, ortak akıl yok oldu.
Mühendisleri sahipsiz sandılar. Teknik hizmetler sınıfının sorunlarını görmediler. Aynı gelire sahip diğer ünvanlara türlü bahanelerle iyileştirme yaptılar. Güçlü olanın sorununu çözdüler. Mühendislere gelince bütçe yetersizliğinden dem vurdular. Tek sorun gelir adaletsizliği değil, yalnızca gelir artışıyla çözülebilecek bu durum da değil. Kanun çıkacak, teknik personelin sorumluluğuna bağlı problemler, iş sağlığı güvenliği ile ilgili sorunlar ve mali özlük haklarda çözüme kavuşacaktır.
Kanun çıkacak, haksızlık bitecek.
Kanun çıkacak, haksızlık bitecek. Kanun çıkacak, haksızlık bitecek.
Değerli basın mensupları, diğer taraftan kamu görevlilerinin sorunu kadar kamu görevlisi emeklilerin de sorunu var. Bu sorun öyle bir boyuta ulaştı ki çözülmediği her gün sosyal maliyeti büyütüyor. Geçim sıkıntısı anlatılmaz boyuta ulaşıyor. Kamu görevlilerine yapılan seyyanen zam kamu görevlisi emeklilerine yansıtılmadı. Görev aylığı, emekli aylığı dengesi alt üst oldu. Maaş kayıpları 12 bin lirayı geçti. Yıllarca emek vermiş, hizmet etmiş insanların geçim sıkıntısı çekmesine gönlümüz razı değil.
Emeklilerin maaşını düzenlerken cimri davrananlar kendilerine gelince mevzuata yeni hükümler ekleyerek ilave emekli aylığı aldılar. Geçmişte 3600 ek göstergenin çok daha büyük bir ayrıcalığı vardı. Bunun maddi anlamda bir karşılığı vardı. Bugün gelinen noktada 3600'ün ne kadar acil olduğunu gidin emekli olan bir şefe sorun. Gidin birinci dereceye gelmiş bir teknikere sorun. Hepsi geçim sıkıntısı içinde boğuşuyor. Ay sonuna nasıl getireceğim diye düşünüyor. Sosyal güvenlik sistemi bu çarpıklığı sürdüremez. Kamu personel sistemi bu dengesizlikle yürüyemez. Herkesin emekli olmaktan korktuğu bir ortamda gelecek kuşaklar kendine nasıl yer bulacak? Kendine nasıl hayat kuracak? 7. dönem toplu sözleşmede kayıt altına aldığımız <clears throat> birinci dereceye 3600 ek gösterge yetkili konfederasyon ile birlikte hemen hayata geçirilmeli. 2024 Temmuz ayında seyyanen zam ile birlikte kamu görevlilerinin emekli aylıklarına yansıtılmalı.
Hakkımız olanı alacağız.
Hakkımız olanı alacağız. Hakkımız olanı alacağız.
Değerli kamu görevlileri, toplu sözleşme ikramiyesinin iptaliyle aylık 345 lira cebimizden alındı. Koruyucu giyim engellemesiyle aylık ortalama 3000 liramız kesildi. Servislerin kaldırılmasıyla aylık 1500 lira maliyet üretildi. Lojmanlara gelen zam ile aylık 5000 lira daha yok bindirilecek. Fazla çalışma ücretinin gasp edilmesiyle aylık 1500 lira hakkımız elimizden alındı. Seyyanen zam emeklilerimize yansıtılmayarak 12 bin liralık mağduriyet oluşturuldu. Merak etmeyin. Enerji Bir-Sen burada, Ulaştırma Memur-Sen burada, tüm sendikalarımız burada. Örgütlü gücümüzle hepsini bir bir geri alacağız. Hepsinin savunucusu da biz olacağız. Hepsi için mücadeleye devam edeceğiz. Bu sorunlar çözülene kadar meydanları boş bırakmayacağız.
Bürokratlar keyfinde, memurlar eylemde.
Bürokratlar keyfinde, memurlar eylemde. Bürokratlar keyfinde, memurlar eylemde.
Buradan idarecilere sesleniyorum. Toplu sözleşme ikramiyesi kayıplarıyla birlikte ivedi olarak iade edilsin. Servis hizmetine dokunulmasın. Koruyucu giyim kazanımızın önündeki engeller kaldırılsın. Kimseye yeni yorum yapmasın. Zaten 10 lira olan fazla çalışma ücreti eksiksiz ödensin. Lojman ve sosyal tesislere el atılmasın. Eksik uygulanan 3600 ek gösterge herkes için hayata geçirilsin. Emekli aylıklarındaki hak kayıpları giderilsin. Yıllardır uygulanan görev aylığıyla emekli aylığı arasında denge bozulmasın. 1938 yılından beri güncellenmeyen Mühendislik Meslek Kanunu acilen çıkarılsın. Teknik personel ile idari personelin mali, sosyal ve özlük hakları geliştirilsin. Değerli basın mensupları, biz yeni bir hak talep etmiyoruz. Var olan haklarımızın geriye gitmesine karşı çıkıyoruz. Toplu sözleşmenin eksiksiz uygulanmasının devamını istiyoruz. Çözüm üretmekle yükümlü olanlar sorun çıkarmaktan <clears throat> vazgeçsin. Çözüm üretmek için gayret göstersin. Anayasa ve hukuk tanımayanlar koltuklarda oturmasın. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bir sonraki eyleme kadar sizlere Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.